Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Ee, yeni bir av gününün bitirdik. Başında çekmeyi unuttuk tabii ki her zaman gibi. Grup avıdır. Vatandaşlara taylar yani. Biz de dedik ki grup avı yapalım. Üç tane vurduk. Adam başı bir buçuk düştü. Dört kişiyiz.
Gene Yunus bugün günündesin, gene üç tane vurdun.
Ya bir şeycik ettik işte yani.
Biz sıfır çaktık. Tabii Murat giriyor ormana, dışarıda bekliyor, vuruyorsunuz. Ne yapalım, o da sizin şansınız.
Evet.
Ben tetik çekemedim ya.
İyi ya. Fişeğin tanesi geliyor altı.
O da bugün de senin şansın vardı, ne yapayım?
Fişeğin tanesi altı lira atmadın, kar ettin.
Ha, boşa da atmadın ya.
He he. Kar ettik, kar ettik. Erdal abi merhaba. Merhaba. Yaşar abi merhaba.
Merhaba uşağım. Ben çünkü eve gideceğim, üstümü değiştireceğim. Yürüye zaman geç.
Bugün iyisin, hadi bakayım ha.
Bugün gene bir şeycik ettik. Bakalım. Sezon da bitti herhalde değil mi Hayri abi diyelim.
Bakalım sıra verirse az gidiyorum.
Sezonun son avı diyelim yani bizim için en azından. Yeter. Trabzon Avcılar Kulübü.
Senin var oradan alıyor. Onu daha ettim. Yok vallahi on beş metre var. on beş, on yedi mi yani yirmi yok.
Güzel bir dere kenarındayız şu anda.
Yanımda telefon var, burada çekiyorum da.
Arkadaşlar bak gördüğünüz arka tarafta tepede var ya, hep onun orada kafulukların içindeydik yani.
Çektim çöktü.
O zifinlerin kafulukların içindeydik. Dışarıda da bekledik gerçi ama
Babamı da söyledim, bir şey kaldırırken ben onu alıyor.
beş para etmedi. Üç tane çıkardık.
Kaldırırken.
Çok gördük kuş da atmaya pozisyonumuz yoktu yani. Dikenin içinden sıyrılıp da atamayasın, kalk gidiyor ayaklarının dibinden gene arka tarafa doğru. Bizden ayrılmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.